Kardeşler. Kardeşler ben siz ne edersin? He, benim keçimi çevirirsiniz. Keçim. Bu benim keçim. Benim keçim bu. Benim keçim.
Kardeş. Senin keçiyi kurt kaptı Cerkutay.
Benim.
Solguru en büyüğünü de sana ayırdıydı ama.
İşte.
Bir kurt bilir, bir sen bilirsin ağzının tadını Cerkutay Bey.
Benim büyük keçimi kurt kaptı.
Kardeşim, senin anlayacağın senin keçi öyle dağa doğru kaçtı gitti.
Keçim gitti. Ben şimdi ne edeceğim?
Sana kala kala aha bu kaldı kardeşim.
Bu mu kaldı? Ben ne edeceğim? Ben acımdan öleceğim. Bu kadarcık etle ne edeceğim? Ben acımdan gideceğim. Ben kahrımdan gideceğim. Ben gideceğim. Ben ne edeceğim? Ben ne edeceğim kardeşlerim?
Cerkutay Bey'in keçisini ne yanına koyalım?
Kardeşim benim. Keçim budur. Keçimdir. Ben şimdi gideyim. Keçimi sofraya koyayım. Benim keçimi kıskananlar var.
Helali hoş olsun.
Eksik olma Solgura. E haydi. Beyi bekletmeyelim. Haydi.